What is
Bismillahirrahmanirrahim. Zikir esnasında buhurdan ile yakılan tütsünün hikmeti nedir? Şeyhimizin cenazesinde de yakılmıştı.
that? We are burning uh, olive leaves.
Biz e, zeytin yaprağı yakıyoruz.
Uh, the olive leaves, it is burned.
Ve zeytin yaprağı, onun içinde başka sırlar da var.
There are secrets to that pertaining to
Öbürlerini de ilgilendiren
area from negative energy
ve kötü enerjiden temizlemek için bölgeyi ve iyi olanları getirmek için.
that's coming. That for every zikr.
Ve bunu biz her zikirde yapıyoruz.
There are different things that you do.
Değişik şeyler de var yaptığımız.
There's different ones that are sharing this space with us, putting on perfume, strikes the angelic spirit.
Bizimle aynı ortamı paylaşan diğer varlıklar da var. Ruhani varlıklar var.
They like the perfume.
Melekler aleminden. Onlar güzel kokuları seviyorlar.
Burn the incense, and they're attracting good ones to come.
Tütsü yaktığımızda temizliyoruz ortalığı.
But the wrong incense, bringing wrong ones to come.
Yanlış e, tütsü yakarsak yanlış olanlar da gelir.
There are so many. This is also a lost uh, treasure.
Bu, bu da kaybolmuş bir hazinelerden, ilimlerden biri.
So many people, they don't understand it.
Pek çok insan anlamıyorlar buna, inanmıyorlar.
Shirk, bid'ah, kufr, haram, whatever they say.
Bana diyorlar ki küfür, bidat haram diyorlar. Her ne derlerse.
Islam is not just what
Ama İslam sadece
you read in books.
kitaplarda okuyacağım bir şey değildir.
There are those ones who walk the way of the Prophet.
Öyle birileri vardır ki onlar Peygamberimizin yolundan yürüdüler.
Prophet
Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam
is not contained
o kitaplarda tutulamaz.
by the Prophet.
Peygamberimizin hayatını Aleyhisselam sevabını kitaplara sığdıramaz. Binlerce kitapta yazsa.
Were to follow you one year and not everything that you know,
Eğer biri sizi bir yıl takip etse, yaptığınız her şeyi sizin takip etse, yazsa,
scratching the surface of who you are.
o sizin kim olduğunuzun yüzeyini bile çizemez, öyle değil mi?
So he gives that knowledge
Peygamberden ne haber?
to whomever he pleases, especially to the inheritor of the Prophet.
Ama o, o ilmi istediğine verir, özellikle kendi seçtiklerine.
Say Allah, whatever Allah put in my heart, I pour it in the heart of the Prophet.
Allah kalbime her ne verdiyse diyor Efendimiz, Ebu Bekir'in kalbine döktüm onu diyor.
Positive them that will be able to give to you what is necessary.
O, o kişileri bul ki size ne gerekiyorsa onu versinler.
Evet. Say.
Öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Zikirin kalplerdeki pası kaldırdığını belirten hadisi okudum. Eğer kalbimiz ölüyse o zaman nasıl hayata geçireceğiz? Çözüm nedir? İyi.
Isn't it what we said in the khutbah last Friday? Anyone remembers that riwayat?
Hutbede geçen geçen cumada söylediğimiz bu değil miydi? Bu rivayeti bahsetmedik mi?
Somebody came, I believe it is the Hazrat Ali.
Birisi Hazreti Ali'ye geldi.
One saint, scholar, say, help us,
Bir evliya
because when we hear
dediler ki bize yardım et dediler.
Quran and Hadith, our hearts are not shaking.
Biz Kur'an'ı veya da hadisi dinlediğimiz zaman kalplerimiz titremiyor artık.
He said,
Dediler ki çünkü imanımız zayıftır dediler.
that one reply,
O cevap verdi. Hayır dedi.
not because your iman is weak,
Sizin imanınız zayıf değildir.
because your heart is dead.
Sizin kalpleriniz ölüdür dedi.
How are you going to bring dead hearts alive?
Nasıl ölü kalpleri canlandıracaksınız?
You're going to go to those ones who have life.
O hayata sahip olanlara gideceksiniz. Anlıyor musun?
You don't understand.
Anlamıyorum.
You want your heart to come back to life.
Kalbinin hayata geri dönmesini istiyorsan
You're going to be with those ones
onlarla olacaksın ki onlar
that they are alive.
onlar canlıdırlar, diridirler.
Ones who can give you some life, energy.
Onlar size size biraz hayat enerjisi verebilirler. Onların yanına gidersen.
Be with those Rijalullah, be with the sheikhs.
Manası o Ricalallah'la beraber ol, şeyhlerle ol.
They will awaken your heart.
Onlar senin kalbini canlandırabilir.
Not just sitting down and your heart is dead and La ilaha illallah.
Bu sadece oturup zikir yapıp la ilahe illallah demek değil.
Your heart is dead because you stabbed it, you killed it.
Kalbin ölü senin. Çünkü öldürdün onu.
Ego has completely taken over.
Nefsin tamamen ele geçirdi seni.
That is when you need
O zaman işte ihtiyacın olan
to go visit a doctor.
bir doktoru ziyaret etmektir.
Your heart is dead. You're gonna take that there and you're gonna start it again, isn't it?
Kalbin ölü. O şeyi alırsın, o aleti, o tekrar başlatmak için.
But you cannot because your heart is dead.
Öyle değil mi? Ama yapamazsın.
If that one is not qualified, it's going to mess you up.
Kalbin ölmüş. Eğer o kişinin yetkisi yoksa seni daha kötü hale getirir.
You have a doctor,
O zaman demek ki doktora ihtiyacın var.
zap it again.
Sana tekrar o akımı vermesi için, hayata geri getirmek için. Bunu kendi kendine yapamazsın.
Book,
Kitap okumakla da yapamazsın.
zikir, doctor is fix your
Zikir yapmakla da olmaz. Doktora gitmelisin ki senin kalbini düzeltecek olan doktora. Kolay da olabilir, zor da olur.
That depends How much you want your heart to be alive.
O ne kadar kalbinin canlı olmasını istemene bağlı.
Ask that question. And that saint of Allah, that man of Allah, according to how your station is, is going to
Ki o, o Allah'ın evliyası, Allah'ın dostu senin makamına göre
something that is going to be easy
bir şey yapacaktır. Kolay ya da ya da acı veren bir şey yapar.
painful soft
Burada önemli olan ama seni kalbini canlandırmaktır.
Allah will fill your heart, the heart nothing is going to İnşallah Rahman.
İnşallah Rahman.
We are praying that our hearts always be alive
Biz dua ediyoruz ki kalbimiz her zaman canlı olsun.
for our Prophet.
Şeyhimiz, Peygamberimiz ve Allah Subhanahu Teala için. Selamun Aleyküm.
Akhir.